Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle karnabaharlı salata tarifi ve yoğurtlu makarna tarifi vereceğim. Öncelikle salatamın malzemelerini saymak istiyorum. Bir küçük boy karnabaharımız var. Bir tane kuru soğan, iki tane taze soğan, bir demet maydanozumuz, bir kapya biberimiz, bir tane yeşil biber, iki tane domates, bir buçuk salatamız var. Bir tane limonu da üstüne sıkacağız. Şimdi doğramaya başlayalım. Bu tarifi çok seveceksiniz. Karnabahar yemeyen çocuklar için bu salata çok güzel bir tarif. Benim çocuklarım bu vesileyle salatayı yemiş oluyorlar. Hem çiğde sebzeyi tükettiğinizde besimi de ölmemiş oluyor. Ben hem kuru soğan hem de taze soğan tercih ediyorum. İkisi ayrı ayrı güzel lezzetler versin.
Maydanoz istemeyen koymayabilir. Seviyoruz. Çok sağlıklı yeşillik biliyorsunuz, demir vitamini. Salatalıklarımızı soyduk. Evet, doğrama işlemi bitti. Şimdi soslarını ilave edeceğim. Öncelikle limonumuzu sıkıyoruz. Sonra biraz tuz. Az bir şey yağ koyuyoruz. Nar eşkimiz. Bol bol ilave edin. Zararı yoktur. Biraz yeşil nanemiz. Biraz kuru nanemizi ilave edelim. Biraz kırmızı biber. Acı sevenler bol tutabilir. Güzelce harmanlıyoruz. Şimdi servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, salatamız çok güzel oldu. Sağlıklı bir salata. Şimdi makarnamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir paket makarnamı önceden haşladım. Haşladım, soğuttum. Bu taraftan da dört bardak yoğurdumuz hazır. Az bir şey nane ile ben yağ kavurup soğuttum. Az bir şey tuz. üç diş sarımsağımız var. Şimdi bunları birleştirelim. Çok kolay bir tarif. Çocuklar yoğurtlu makarnayı çok sever biliyorsunuz. İsteyen sarımsak koymayabilir. Küçük küçük doğrayalım. Yoğurdun üstüne atayım. Birazcık tuz ilave edin. Bir tatlı kaşığı kadar. Sonra makarnamızı içine dökelim. Güzelce karıştırın. Güzelce karıştıralım. Yoğurdu iyice iç içe geçsin. Yağla nanemizi dökelim. Az bir şey de kavurmadan nane ekleyin. Şimdi servis tabağımıza alalım. Bitti. Evet arkadaşlar, makarnamız bitti. Üstünü de az bir şey maydanozla süsledik. Salatamız da hazır. Makarnamız da. Size afiyet olsun. Eğer tarifim beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim. İyi günler.